Bütün maçlar zor. Yani oynanan maçların, oynanacak maçlarımız, oynadığın maçların hepsi de zordu. İyi bitirdik. Ama şimdi tabii ki zor bir takımla oynuyoruz. Yani şu anda şampiyonluğu oynayan bir takımla oynuyoruz. Ama bizim de tabii ki şampiyonluk değerinde maçlarımız var. Bizim için her maç bir final maçı. Bu maçlar da aynı, keza aynı şekilde. Bütün amacımız bu maçları kazanmak. Başka bir düşüncemiz yok. Tabii ki kolay da bir maç değil. Onun için bizim tabii ki taraftarı da çağırmaya da gerek yok böyle bir maça. Yani herkesin gelmesi gerekiyor yani bu maça. Dediğimiz gibi yani her maçımız final. Fenerbahçe olmuş, Galatasaray olmuş, Beşiktaş olmuş. Yani fark etmiyor ama bizim acilen puan almamız gerekiyor yani ne olursa olsun. Ya sakat arkadaşlarımız var. Koita sakat, oynayamayacak. İşte kaleci arkadaşımız ameliyat oldu, Niko, o da yok. Emrah yavaş yavaş düzeliyor. Onu da şu anda bilemiyoruz yani ne olacağını. Ya sakatlıklar veyahut da başka bir şeyler, tabii sakatlıklar engelliyor ama başka bir mazeret falan söylemeye gerek yok. Yani biraz önce söylediğim gibi bizim çıkıp oynamamız gerekiyor. Bizim çok mücadele etmemiz gerekiyor. Çok şey yapmamız gerekiyor, koşmamız gerekiyor. Neden derseniz çünkü durumumuza göre onu yapmamız gerekiyor. Bütün oyuncu arkadaşlarımızın her şeyini sahaya vermeleri gerekiyor. Yani her gün de konuşuyoruz. Çok da iyi çalışıyoruz. İnşallah iyi bir şekilde bitireceğiz maçımızı. Biz onun penaltı olduğuna inanmıyorum ben. Yani kesinlikle inanmıyorum. Öyle bir penaltı yok. Ona benzer penaltılar vermediler yani hakemler vermediler. Bizimkiler zaten arkadaşlarımız, hakem arkadaşlarımız çekinmeden direkt şeye gidebiliyorlar artık yani VAR'a gidiyorlar. VAR'a gitmemeleri gereken pozisyonlar da var. Yani belki veyahut da çekiniyorlar, belki de ikilemde kalıyorlar. Yani o yüzden yani sıkıntılıydı. O bizce yani bence penaltı değildi o pozisyon. Kesinlikle değildi yani. Kendilerine başarılar diliyoruz. Gerçekten buraya geldikleri için çok mutlu olduk. Bizle beraber burada antrenmanlarını yaptılar bizim tesislerimizde. Gerçekten buraya gelmeleri, hele hele kadın takımının buraya gelmeleri gerçekten çok güzel bir şeydi. Çok mutlu olduk. Bugün de başarılar diliyoruz. İnşallah kazanırlar.